Merhaba. Canım kızım. Sizi böyle görmek.
Abla. Abla.
Sen söyledin değil mi bu adama burada olduğumuzu?
Ben söyledim. Konuşmamız lazım çünkü.
Benim adamla konuşacak hiçbir şeyim yok. Bak sen benim kardeşimsin. Ama senin de bir seçim yapman lazım. Ya o, ya ben. Seni düğüne bekleyeceğim. Tek başına.
Nehir bir...
Abla. Abla.
Nehir bir din...
Konuşma. Benimle konuşma.
Abla.
Teşekkür ederim oğlum. Beni çağırdığın için.
Hiçbir işe yaramadı ama.
Yaradı yaradı. Annene verdiğim sözü tutmam sağladı. Çok istediğimiz şekilde olmasa da sen ailemizi bir araya getirdin.
Düşündüm ki sen her şeyi anlatırsın. Şu kahrolası meselemizi hallederiz. Gideriz düğünümüzü yaparız. Ne yapacağız şimdi? Benim artık gitmem lazım. O zaman şey yaparız. Bilmiyorum ki hiç. Görüşürüz. Bakarız.
Bakarız.
Annem.
Doğum günün kutlu olsun aşkım. En azından bir araya geldik.